Biz bugün İbrahim ile birlikte pikniğe geldik ama İbrahim bir türlü yerinde duramıyor. İbrahim yaramaz İbrahim. Bisikleti de getirdik. Böyle bisiklet turu yapıyor. Uçuyor, resmen uçuyor. Yerinde duramayan İbrahim. Arabalara dikkat etmemiz gerekiyor. İbrahim sağına soluna bakıyor. Kerem de burada. Kerem hadi İbrahim'i yakala bakalım. Evet orada. Hadi bakalım. İkiniz birlikte tur atın, tamam mı? Bir kere sen bin, bir kere İbrahim binsin, tamam mı? Sırayla. İbrahim geliyor bak orada. Oo, resmen uçuyoruz. Bisiklet turu. Evet, İbrahim ve Kerem baya baya gittiler. İşte oradalar. İbrahim, Kerem. İbrahim biraz da Kerem binsin anneciğim. Yetişemiyorum artık onların hızına. O kadar hızlı gidiyorlar ki. Yetişemiyorum. Bisiklet turu yapıyorlar İbrahim ve Kerem kankalar. Piknik bisikletsiz olmazdı. Bakalım Kerem İbrahim'i yakalayabilecek mi? Kerem küstü anneciğim. Kerem küstü, gel bakalım. Kerem küstü, buraya geldi. İbrahim de şimdi geliyor Kerem. Kalk bakalım. Kalk İbrahim'in yanına gidelim hadi. İşte orada geliyor bak, gördün mü İbrahim? İbrahim geliyor, şimdi sen bineceksin, tamam mı? İbrahim hadi bakalım, biraz da in Kerem binsin. Tamam mı anneciğim? Hadi. Biraz da Kerem önüne bak. Çok tehlikeli ama. Hadi Kerem gel. Gel bakalım. İbrahim çağırıyor. Hadi bakalım. Şimdi sıra Kerem'de. Kerem binecek. Bakalım. Kerem nasıl sürecek? Hızlı sürebilecek mi? Evet, çok hızlı gittin ama dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, Kerem bindi şimdi. Hadi bakalım.
Kerem oraya gidecek, gelecek, sıra sıra öyle öyle süreceğiz. Oraya gidecek, buraya gelecek, sıra sıra öyle.
Ama Kerem gidiyor. Hadi bakalım, Kerem biniyor. Evet, kankalar biniyorlar. Arabalara dikkatli bir şekilde, dikkat edecek bir şekilde biniyorlar bisiklete. Kankalar bayağı hareket ediyor. Kaslar güzel çalışacak. Evet, Kerem turunu atıyor. Oo, benim üstüme geliyor. Kerem dikkat et ha, tamam mı? Kerem gitti. İbrahim de gitti. Koşuyor. Evet, şimdi İbrahim aldı. Paylaşmak güzeldir. İbrahim önüne bak, trafik kurallarına uyman gerekiyor. <laughs> Kerem de koşuyor arkasında böyle. Oo. Kerem, İbrahim nereye gitti? Aa, orada. Şimdi geliyor, çok yoruldu bence Kerem. Sen de yoruldun mu? Çok güzel değil mi? Eğleniyor musunuz? Geliyor bak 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 bak, geldi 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 geldi. Oo!